Sevgili arkadaşlarım, herkese merhabalar. Bugün yine bir deneme çözeceğiz arkadaşlar. Didaktik kalemle devam ediyoruz. Bakalım didaktik kalemde bugün denememizde neler var? Bu anlattığım, çözdüğüm sorular arkadaşlar didaktik kalemin matematik denemesinin içindeki geometri soruları arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi matematikten sonra geometri geliyor. Geometri de bizim için kolay olacak arkadaşlar ve branş denemelerimiz de çok yakında raflarda oluyor. Şimdi 31. sorumuzda arkadaşlarım aşağıda gösterilen cisimlerin düz bir zemin üzerinde yapmış olduğu geliş ve yansıma açıları birbirine eşittir. Bu fiziğin doğasında var arkadaşlar. Gelen açıyla yansıyan açı birbirine eşittir. Şimdi bize demiş ki vatandaş AB ile AC'nin oranı kök 2 bölü 2. Yani biz buraya kök 2 dersek arkadaşlarım AC'si de 2'ymiş. Şimdi alfa ile beta'nın peşinde Cem Hoca. Şimdi bakın arkadaşlar, bir kere şurada 140 varsa kardeşim burada 40 vardır diyeceksin çünkü 180. 40 ise burası 50'dir diyeceksin. Hocam 50 ise burası da 50 çünkü gelmeyle yansıma açısı aynı olacak. Burası da 45 olunca biz direkt ne yaptık aslında? Alfayı bulmuş olduk arkadaşlar. 45, 50, 95. Buraya da 85 kalıyor sevgili arkadaşlarım. Peki burada h nasıl bulunacak peki? Burası dik değil mi? Evet. 45 ise buraya da 45 kaldı. 90'ın karşısı kökü ise 45, 45, 90 üçgeni. O zaman burası 1, burası 1. Buraya da 1 dedim. Peki gelelim şimdi buradaki 1'e 2 var ya şekil 2'de. Hani o 30, 60, 90 üçgeni değil mi? Çünkü orası dik. 92'yi görüyorsa 1'i gören açı 30'dur diyeceksin. Burası da 60'tır diyeceksin güzel kardeşim. Peki 30'da geldi, 30'da yansıdı diyeceksin. Hocam 60 ise burası 120'dir diyeceksin. 120, 30 daha 150, 90 daha 240. Buraya kaldı 120 arkadaşlarım. Açının birisi 85, birisi 120 geldi. 85 ile 120'yi topluyoruz arkadaşlar. Cevabımız 205 oldu. D şıkkı. Evet sevgili arkadaşlarım, 32. sorumuz. Eş tahtalar konuluyor bu şekilde bloklar ve içerideki mavi üçgenlerin alanları kök 3 ve 9 kök 3 verilmiş bize. Bize tahta bloğun birisinin çevresini soruyor hocamız. Ve burada ne yapacaksın? Hocam bunlar eşse o zaman burası x, burası x, burası x olacak. O bir eşkenar üçgen demek istiyor bana. X kare kök 3 bölü 4 o zaman kök 3. Çünkü eşkenar üçgenin alanı neydi? Kenarın karesi kök 3 bölü 4'tü. Bunlar gitti arkadaşlarım. X buradan 2 geldi. Bu 2'miz bir dursun. Hatta şuraya yazalım. Burası bizim 2.
Gelelim diğer eşkenar üçgene. Buraya da y diyelim arkadaşlar. Burası da y. Bu da bir eşkenar üçgen. O zaman bu da y kare kök 3 bölü 4'ten 9 kök 3 geldi güzel kardeşim. Kök 3'lerimiz gitti. Y kare buradan 36. Y'miz de buradan 6 geldi. Burası 6, burası 6, burası da 2. Toplarsak çevreyi soruyoruz bizden. 8, 16 geliyor C şıkkı. 33. soru. Bir Ali var, bir de Berna var arkadaşlar. Şekildeki çatıya bakıyorlar arkadaşlar. Ve 2 alfa ve alfa derecelik bir açıyla bakıyorlarmış. Birisinin diğerine oranı 8 bölü 3 uzaklığı. Yani sen buraya hocam buraya 8K dersen diyeceksin. Buraya da 3K diyeceksin. Peki uzaklıklar çünkü birisi 3 birisi 8'de orantılı. Peki güzel kardeşim bizden ne istiyor hocamız? AC bölü BD. Yani biz buraya X buraya Y dersek o zaman diyeceksin ki hocam buradaki alfa ile 2 alfa çok can sıkıcı değil mi? Ama ben buradan şuradan alfa derecelik bir açı alırsam arkadaşlar canın sıkılmaz. Çünkü 2 alfaya 2 alfa yapmış olduk. Peki biz ne yapmış olduk aslında? Sol taraftaki şu üçgenimizin aynısını buraya çizdik arkadaşlar. Peki burası 8K ise simetrisini alınca buraya da 8K kalacak ve buraya 5K diyeceksin. 8K'nın 3K'sı Berna'ya kadar, 5K'sı da Ali'nin simetrisine kadar arkadaşlar. Peki açıortayı gördün mü güzel kardeşim? Bak şu bir açıortay bak. Alfaya alfa. Alfa'da yani buradaki oranda ne yapacağız arkadaşlar? 3K'ya 3A geliyorsa 5K'ya 5A geliyor ki hemen burada özel üçgen geldi aklına. 3, 4, 5'ten burası 4A geldi ve 4A eşittir 8K ise A buradan 2K geldi. A 2K ise yerine yazarsak burası 6K geldi. Burası da 10K geldi. Yani 6, 8, 10 üçgenin katı bu üçgen. Bizden AC bölü BD istiyor. O zaman AC'miz zaten ne geldi arkadaşlar? 10K geldi. Bir de Pisagor yapalım şurada. Bir BD'yi bulalım. BD'nin karesi eşittir diyorum. 6K'nın karesi 36K kare. 3K'nın karesi 9K kare. Buradan 45K kare geldi arkadaşlar. Buradan da 3K kök 5 geldi sevgili arkadaşlarım. Peki gelin oranlayalım bunu. Bu BD'ydi arkadaşlar. AC'si neydi? 10K. BD'si neydi? 3K kök 5. K'lar gitti. Kökte kök oldu, paydada kök olduğu için eşlenikle çarptık. 10 kök 5 3 çarpı 5 oldu. Buradan cevabımız 2 kök 5 bölü 3 geldi. A şıkkı oluyor.
34. sorumuzda arkadaşlar bir kenarortay sorusu verildi. Bu G1 ve G2 noktaları bulundukları üçgenlerin ağırlık merkezleri. Ve bize ağırlık merkezleri kenarların üstüne gelecek şekilde sevgili arkadaşlarım şekil 2'deki gibi, yani şekil 2 şu arkadaşlar. Şekil 2'deki gibi ya bir yerleştirilme yapılmış ve şu soruluyor. BE bölü KL nedir? Şimdi bakın soruyu şuradan itibaren bir okuyalım. BC'nin kenarortay doğrusu BC'yi K noktasında kesiyor. Yani şu arkadaşlarım, şurası G1. Burayı nerede kesiyormuş? K'da kesiyormuş. EC'nin kenarortay doğrusu EC'yi L'de kesiyormuş. Yani şurası da L'ymiş arkadaşlar. Bizden BE bölü KL istiyor. Şimdi bakın güzel kardeşlerim benim. Şimdi şuraya ben A diyeyim. İstersen başka yere A de. KL'ye A de. Ben buraya B dersem diyeceksin ki hocam burası A artı B değil mi? Şu E, D, F üçgeni veya C üçgeni, EDC üçgeni kenar ortay A artı B ise buraya da A artı B mi kaldı? Evet. O zaman diyorum ki bakın bu da G1'den gelen bir kenar ortaysa burası B artı A artı B ise yani 2B artı A ise diğer kenar ortayda tabii ki diğer kısmında ne yapacak arkadaşlar? A artı 2B yapacak. A'sı buradaysa 2B'si burada oldu güzel kardeşim. BE dediği şey 2B'ymiş, KL dediği şey B'ymiş. Cevabımız ne geldi? 2 geldi sevgili arkadaşlarım. 35. sorumuza geldik. Bir şekildeki gibi çubuklarımız var. Kırmızı, yeşil ve mavi. Bunların tepe noktaları doğrusal olarak birleştirildiğini, doğrusal olarak birleştiriliyor. Bakın şöyle arkadaşlarım. O zaman bu bir yamuk oldu değil mi arkadaşlar? Yani şuradaki şekil bir yamuk oldu. Bu yamuksa arkadaşlar bu da orta tabandır. 4 ise demek ki şununla kırmızıyla yeşilin toplamı 8 olacak ki orta taban 4 olsun. O zaman ben buna 6 dedim. Hocam orta tabandan yapmayalım da üçgenden yapalım. Seni mi kıracağım? Bak. Buradan çektin güzel kardeşim. Burası 2, burası 2 oldu. Burası da 2 oldu. Bunlar da birbirine eşit oldu. O zaman orta tabanı şurada kullanacaksın. Biraz önceki yamukta kullanmayacaksan. Bu bir üçgen. Benzerlik yaparsın. 1'e 2 geliyorsa 2'ye 4 getireceksin. Bak kırmızı kaç geldi? 6 geldi. Geldik şimdi arkadaşlarım şekil 2'ye. Diyor ki bize burası 6 diyor. Burası 2 diyor. Burası da 4 diyor. Bakın S1 ve S2 alanlarının toplamını soruyor. O zaman güzel kardeşim bak. Şunu şuradan çek, tamam mı? Burası dik, burası dik, burası tam köşeden geçti. Şunlar da birbirine eşit oldu. Ben buraya A dersem burası da A. Buraya alfa, buraya beta dersem alfa artı beta 90. İç açılar toplamından. Burası alfa oldu, burası beta oldu. Burası 2 ise buraya da 2 kaldı. Şimdi benzerlik yapacağız. Hocam nerede benzerlik yapacağız? Şurada.
Bak burada. Alfanın karşısında A var. Burada. Burada alfanın karşısında 2 var. Burada beta'nın karşısında 6 var. Burada beta'nın karşısında A var. A'mız buradan arkadaşlar A kare 12 geldi. A buradan 2 kök 3 geliyor güzel kardeşim. Şimdi geldik yamuğun alanına. Bu soldaki yamuğumuza bir bakalım. Yani S1'e bir bakalım arkadaşlar. Üst taban artı alt taban 8 bölü 2 çarpı yükseklik 2 kök 3. Buradan ne geldi? 8 kök 3 geldi. S2'ye bakalım güzel kardeşim. Üst taban artı alt taban 2 artı 4 6 bölü 2 çarpı 2 kök 3. Buradan da 6 kök 3 geldi. İkisini topladım. 14 kök 3 geldi. Güzel kardeşim, cevabımız D şıkkı. Evet sevgili arkadaşlar, geldik 36'ya. 36. sorumuzda da bir tane çerçevemiz var duvarda. Bu çerçevenin A ve D, C noktalarındaki raptiyeleri çıkartıyoruz. Dengede kalacakmış ve dengedeki kaldığı zamanki D köşesinin EF olan uzaklığı 3'müş. Başlangıçtaki D noktasının EF yani tablo asılıyken EF olan uzaklık 5'miş arkadaşlar. Bizden çerçevenin bir kenarını soruyor. Şimdi bakın bu bir kare ise burası x, burası x, burası x, burası x. Sonra köşegen bunun x kök 2 arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Şimdi bakın gençler. Yapacağınız şey şu. Diyeceksin ki hocam ilk başta D noktasının buraya olan uzaklığı kaçmış? 5'miş. Şu uzunluk kaç geldi arkadaşlar? X artı 5 geldi. Tamam. Şimdi B'yi ne yapacağız biz? Tutacağız. A ve D, C'yi çevireceğiz. Peki bu dengede kaldığı zaman biraz da fiziğe geçelim. Dengede kaldığı zaman düşey doğru nereden geçer arkadaşlar? Ağırlık merkezinden geçer ki sağa sola oynama yapmasın. Şimdi sen o zaman şöyle bir şey yapacaksın. Diyeceksin ki hocam bu böyle geldi, böyle geldi. Şöyle, şöyle yapalım, biraz daha büyük çizelim. Şöyle ve şöyle gelsin arkadaşlar. Evet, şöyle bir kare oldu bakın. Ve şurası A noktası oldu. Burası D noktası, burası C noktası oldu. Ve şu aşağıdaki D noktasının alt tarafa uzaklığı 3'müş. Ne oldu bak, köşegenin bir kısmı, bir kısmı değil aslında tamamı bizim yüksekliğimiz oldu. Şuradaki yükseklik oldu. Yani burası x kök. Şu uzunluk o zaman ne gelir? X kök 2 artı 3 gelir. Hocam diyeceksin bu buna eşit değil mi? Aynı yükseklik. O zaman x kök 2 artı 3 x artı 5 oldu. X kök 2 eksi 1 parantezinde 2 geldi. Kök 2 eksi 1'e böldüm arkadaşlar. X buradan 2 kök 2 artı 1. 2 kare fark yaptık. Buradan da 1 geldi. 2 kök 2 artı 2. Cevabımız C şıkkı oluyor.
Gelelim 37. sorumuza arkadaşlar. Şimdi bir tarlamız var ve bu tarla paylaşılacak arkadaşlar. Kardeşler şöyle bir geometriciymiş herhalde bu kardeşler. Diyor ki pay edilme esnasında dikdörtgen şekli gibi oklar şeklinde belirleyeceğiz diyor. Diğeri diyor ki 7 birim olacak diyor. Diğeri de diyor ki bir öncekinden bir birim fazla olacak. Herhalde küçük kardeşten büyük kardeşe doğru gidiyor bu tarla paylaşımı. Buraya x diyelim abicim. Bak şimdi. Buraya x dedin. Şurası x artı 1 oldu. 1'i 1 artırıyorsun. Bak oklar şeklinde gidiyorum. Ve uzunluğu da 7. Bütün kurallara uyuyoruz. Burası da x artı 2. Buraya geldim. X artı 3 oldu. Şimdi bize ne diyor? Bu kurallarla 3. parçanın alanı. Bak bu 1, bu 2, bu 3, bu 4. 5. parçayı da bulalım hadi. X artı 5 olsun arkadaşlar. Şurası x artı 4 oldu. Ve 5. parça oldu. Şurası da 5. parçamız. Şimdi bize demiş ki 3. parçanın alanı 28. Yani 7 çarpı x artı 2 ne eşitmiş güzel kardeşim? 28. X artı 2 kaç geldi? 4 geldi. X buradan kaç gelir? 2 gelir. Bizden ne istiyor? 5. parçanın alanı. Bak şimdi x 2 ise burası 6. Burası da 7 idi. 6 çarpı 7 bir dikdörtgenin alanı o zaman 42 gelir. Güzel kardeşim cevap B şıkkı. Gelelim 38. sorumuza arkadaşlarım. Mavi renkli düzgün altıgen şeklindeki kağıdın 1 ve 2 nolu ve 3 nolu parçaları çıkartılıyor, kesiliyor ve alttaki zemine şekildeki gibi yerleştiriyoruz. Diyor ki AB uzaklığı diyor 6 kök 19, yani şurası 6 kök 19'muş arkadaşlar. Bize düzgün altıgenin çevresini soruyor arkadaşımız. Şimdi bak buraya ben bir dik indirsem, şimdi onu nerede kullanacağım? Bu zaten 30 30 oldu ve tepe açısı, yani şuradaki tepe açımız bizim 120. Hocam 120'yi nereden buldun? Bir düzgün altıgenin dış açısı 360 bölü altıgen olduğu için 6'ya böldük 60. O zaman iç açısı 120. Bu bir ikizkenar olduğu için 30 30. O zaman burası da 60 oldu. 30'un karşısı h ise 90'ın karşısı 2h oldu. Şimdi onu yerleştirelim bak. Buradan indirdiğim dik h'mış. Burası 2h'mış. O zaman burası da h kök 3. Burası da h kök 3 geldi. Peki devam ettim. Burası da o zaman 2h kök 3. Burası da 2h kök 3. Çünkü bunlar birbirinin eşi arkadaşlar. Ve Pisagor yapacağız. 6 kök 19'un karesi 36 çarpı 19 eşittir. H kare artı 2h kök 3, 2h kök 3, 1h kök 3. Yani 5h kök 3 oldu. Bunun karesi nedir? 75h kare oldu. 76h kare eşittir 36 çarpı 19 ise burası 4 oldu. Burası 9. H buradan 3 geldi. H 3 ise bizim bir kenarımız 6 oldu arkadaşlar. 2h'tı. 6 çarpı 6 36 geldi bizim çevremiz.
Gelelim 39'a sevgili arkadaşlarım. Şimdi bir tane sporcu bir arkadaşımız var. Halterleri de bu şekilde parçalamış. Sonra geri topluyor. Şekil 3'teki gibi toplandığı zaman bir görünüm kazanıyor. Ve buradaki ölçüler verilmiş arkadaşlar bize. Halterin toplam hacmi 264 pi ise R nedir demiş bize. Şimdi ilk önce şunu yapalım. Bakın bu içerideki silindir şeklindeki borumuz var ya, bu metalik boru. Onun yarıçapı 2R ise bu buraya giriyorsa arkadaşlar, şöyle şu kırmızı yaptığım yere giriyorsa demek ki burası da 2R oldu. Bunun merkezi burası ise buraya R, buraya R. Demek ki o başlardaki halterlerimizin yarıçapları 4R'ymiş. Onun hacmini bir bulalım arkadaşlar. Gelin. Pi çarpı 4R'nin karesi, 4R yarıçap çarpı yükseklik, taban alanı çarpı yükseklik yaptım. Bundan 2 tane var hocam diyeceksin. Bunu bir yapalım arkadaşlar. 16, 32 pi R küp geldi. R kare, bir de R'miz var. R küp geldi. Şimdi biz neyi bulduk? Şu ikisini bulduk. Yani şuraları bulmuş olduk. Bizim ne kaldı arkadaşlar? İçerideki uzun silindir şeklindeki parçamız kaldı. Metalik parça. Şimdi onun bakın R'si buradan metallerin içine girdi. Baştaki halterlerin. Burası da R'di. Buraya ne kaldı dışarıda görünen? 6 eksi 2R. Bunun da hacmini bulalım. Yarıçapı çap 2R ise yarıçap R'dir. Pi çarpı R kare 6 eksi 2R geldi. Taban alanı çarpı yükseklik. Onu da yazıyorum. Pi çarpı 6R kare eksi 2 çarpı 2 pi R küp geldi arkadaşlar. Peki burada 32'den 2'yi çıkartalım. 30 pi R küp geldi. 6 pi R kare geldi. Bu da arkadaşlarım 264 pi'miş. Pi'lerimiz de gitti. 6 ile de sadeleştirelim bunu. 5 R küp R kare 6'ya bölersek bunu arkadaşlar 264'ü 44 geliyor. 44 geliyor. Evet doğru. R küp buradan direkt bunu çarpanlara falan ayırmayalım arkadaşlar. Direkt R'ye burada değer verelim. R küp R kare diyor ya, bakın küçük bir sayı verelim. 2 verelim. 2'nin küpü 8. 8 kere 5 40. 2'nin karesi 4. 44 geldi. R'miz 2 geldi arkadaşlar. Cevap D şıkkı oluyor. 40. sorumuz. Kızı Elif için tahtadan oyuncak kamyon yapan Mustafa, ne fedakar babalar var değil mi arkadaşlar? Mustafa Bey ne diyor? Kamyonun kasasını yüzeyleri birbirine dik olan dikdörtgenler prizması olarak ayarlıyor diyor. Mustafa'nın yaptığı bazı ölçümler DC'si 6'ymış arkadaşlar. AB'si 12'ymiş. AD'si de 10 kök 2'ymiş arkadaşlar. Yani aslında biz burada şunu düşüneceğiz. Diyeceğiz ki ben bu şekli şöyle kapatsam şöyle oradaki 10 kök 2 bir cisim köşegenidir. Yani arkadaşlarım Oradan da yapabilirsiniz. 12'nin karesi, 6'nın karesi, x'in karesi 10 kök 2 veya şöyle yapabilirsiniz buradan. Şurası 10'du arkadaşlar. Burayı 10 diye hemen düzelttim. Şunu şuradan çekersin. Hocam dersin bak burada bir üçgen var. Dik kenar 10, hipotenüs 10 kök 2, o zaman burası 10. Tabanda da bir üçgen var dersin. Burası 6, burası 10 ise burası 8. Cisim köşegeni iki tane Pisagor yapmanı ortadan kaldırıyor. Bir tane yapıyorsun formülden ama bunu da yaparsan en azından temelini bilirsin. Şimdi bize diyor ki o boşluğa diyor, yani şuradaki katı cisim olan dikdörtgen prizması var ya, bir boşluk var. Orada tamamladım. Oraya diyor iki birim olan bir ayrıtı küpler koyacağız. Kaç tane koyacağız? Oranın hacmini bulacağız. Küpün hacmine böleceğiz. Hadi bulalım. 10 çarpı 8 çarpı 6 bizim boşluğun hacmi. Yani 10, 8, 6. Küpünkü de 2, 2, 2. 2'ye böldüm 5, 4 oldu, 3 oldu. Çarparsak burayı arkadaşlar 60 oluyor. Cevabımız da A şıkkı. Evet arkadaşlar, güzel bir deneme çözdük didaktik kalemle. Devam edeceğiz. Hız ve renk ve didaktik kalemle hayata devam ediyoruz arkadaşlar. Nedir? Hızlı olan kazanır diyoruz arkadaşlar. Görüşürüz, kendinize iyi.